Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni bir paylaşım geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın bir arada olan fotoğraflarını sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.